Ne olmuş ki ya? Oy, korktum.
Maç ne olur?
Fena basarız. Bakayım.
Skor tahmini?
Skor tahmini bakayım. Ben bir tane atarım, sen iki üç tane at, bir tane at. sekiz dört. Basarız. Acımadan.
Altı dört.
Kara Şahin.
Basarız.
Oğlum böyle diyorsunuz diyorsunuz, ondan sonra adamlar basıyor bize.
Sen bize güven.
Evet. Geldik defansın bel kemiğine.
Dedik ya. Kesin vururlar. <laughs>
Ne dememi bekliyorsun?
Ne diyorsun kanka, skor tahminin vesaire nedir?
Yani skor tahminim mi? Geçen haftaki tarif olur.
dört sıfır.
dört dört sıfır.
dört bir lan, ne dört sıfırı? Bizim takımda oynuyorsun bir de ya.
Babacım ben bu seneki o golü saymıyorum abi. Bak, hak, haksız yere adamlara gol yapmışsın.
Ben sayıyorum, niye saymıyorum? Adamların attığı goller var yani öyle.
Ben analizini yaptım.
Onların attığı hiçbir gol haklı değil.
Senin tahminin nedir abi?
İlk yarı mı ikinci yarı mı?
Hı?
İlk yarı mı ikinci yarı mı?
Fark etmez, maç sonucu.
altı üç alırız.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
altı üç. Rıdvanlar burada mı?
Bilmiyorum.
Bir röportajda onlarla yapalım.
Ko- onlar antrenmana gitti.
Rıdvan Bey. Tam, tahminleri alalım.
Gol olur. Abi bugün çok güçlü rakibimize karşı bir A gol oldu abi.
Rıda ne yiyorsun?
Sayın Pekmez abi hazırla, hazırlanıyoruz.
<laughs> Vay kral.
Toprağımın yokluğunu unutmayacağız. Onu buradan galibiyetimizi göndereceğiz Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. Ne maçı abi bu?
Sivasspor atıyor abi.
Alt mı üst mü abi?
Sivasspor'un golü. Ne oldu, kapandı mı?
Yok açık abi. Ne, ne oynadık abi?
Abi bir buçuk üst Sivas kazanır. Aynen Muhammed Eren gibi attı.
Adam.
<laughs>
Peki abi benim kaç gol atacağımla alakalı bir tahminim var mı Allah nasip ederse?
Sen sen bugün üzülerek söylüyorum gol atamayacaksın. Bizim takımda olsaydın en az üç golün vardı.
Sağlık olsun. Tüm şeylere saygı duyuyoruz abi.
Evet.
Fatih Bey nerede?
Bugün Fatih'in hastalığı var. Namaza gitti dua etmeye.
O zaman ben de bir skor tahmini söyleyeyim abi.
Evet.
Ee, benim skor tahminimde beş iki ya da beş üç.
Kim yener?
Bizim alacağımızı düşünüyorum. Saygılar. Maçtan sonra görüşmek üzere.
<laughs>
Nevale sağlam burada.
İmkan.